Ömrümüzün sonbaharına vurgu yapan Ahmet Haşim'in Merdiveninden, Merdiven şiirinden Duru Su Yaz çıkaracak bize. Alkışlarınızla.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza, kanar, muttasıl kanar güller. Durur dallarda alev gibi kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisanı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.